Loncaların götü dar ve karşılarında Veda var. Veda'nın adamları harbiden de parçalar ve dört ayara verince kudurmuş bu loncalar. Veda geldi serverda hepsine pompalar. Beni bir dinle şimdi, kurduğum bu gerilim attı. Veda bütün loncalara teker teker çaktı. Herkes de izledi ve ayakta alkışladı. Burası Veda adamı, başka çareniz de kalmadı. Burası Veda, hadi kaldırın lan elleri. Her serverda turnuvanın kralı belli. Burası bir lonca değil.
Kendinize gelin sadece. Nerede olduğunuzu, kim olduğunuzu unutmayın.
Onların elleri titriyor, bizim kalbimiz titriyor, kalbimiz.
Dediğim gibi bak, yapılacak ufak bir şeyin geri dönüşü yok.
Hadi aslanlarım lan. Sağlı sollu sıralar, sağlı sollu. Kimseden korkmuyorsunuz, aralarını sikip geçiyoruz. Tarihi fark istiyorum. Kazanmak değil, tarihi fark istiyorum. Haberiniz olsun. Lan Veda kimler? All-Star'mış. Lan gerçek All-Star burada. Gerçek All-Star burada lan. Spartan bir gerçek var lan. Bunu kimse unutmayacak lan. All-Star kim? Gerçek All-Star burada. Spartansın lan sen. Çocuklarına. Ölme anasını siktiklerime. Kes hepsini orospu çocuklarını. Kes hepsini orospu çocuklarını. Haddini bileceksin lan. Haddini bileceksin orospu çocuğuna mı? Taraf bir, sol taraf onları kapı iki, onları kapı üç. Bas sol taraf çıktı bile. Bas
Kafa
Son şanslar. Fark istiyorum lan, fark. Fark istiyorum, anladın mı Spartan? Bas lan Spartan'ım. Bas lan üstlerine. Bas seksen kitle. Bas seksen kitle. Şamanlar sol taraf iki, sol taraf bir, bas sol tarafa. Şamanlar bas sol tarafa çift dibine. Bas sol taraf çift dibine aslanım.
Kitleme,
Bas sol taraf çift dibine, çok güzel. Şamanlar üç. Şamanlar sol taraf iki, sol taraf bir. Bize kapı iki, bize kapı bir. Basın aslanlar. Gel bizim kapı. Gel bizim kapı. Sol taraf taş gibi iki, taş gibi üç. Bas Spartan'ım. Bas Spartan'ım. Sol tarafa tekrardan tüm şamanlar iki. Sol tüm şamanlar üç. Bas sol tarafa. Bas sol tarafa.
Yine kafaları peşimizde paparazzi, beş yüz beygir Maserati, sıkıysa
Mekanı kolaçan edin, koparacağım keşi dersin o zaman. Sikip geçti kocaman biri.
Sol tarafa, sol tarafa, bas sol tarafa, çık gibi. Çık gibi bas sol tarafa aslanım.
Sol,
Bas sol tarafa, çok güzelsin. Çok güzelsin, bırakma
M C'ye bela verir var her yerde bir kardeşim. Benim uğradığım her şehirde P M C yazar kesin. Bencilliğin bahanesi yok, nankörlüğün sahnesi. Biz insanlığın emaneti, sen ormanın şempanzesi.
Bas çık dibine sol tarafa lan.
Altımda jet var, kafam her gün yüksek. Sürekli jet lag, Zoom ya da FaceTime. Sadece seks var, kafiyeler ekstra. Kardeşlerim gangsta.
Biz Spartanız. Yenilmeyiz lan. Yenilmeyiz.
Dersin o zaman sikip geçti kocaman. Kardeşlerim gangsta. Mekanı kolaçan edin, tüm kardeşlerim gangsta. Dersin o zaman.